Evet, merhabalar. Bugün yine sizlerin karşısındayız yeni bir montajda. Çatı merdiveni montajı gerçekleştireceğiz. Burada tabi halihazırda bir oturulan eve geldik. Bir şantiye olmadığı için burada etrafı koruma durumundayız. Koruma ile alakalı tamamen naylonlamayı yaptık ama burada zemin de en önemli olan zemin. Çünkü yukarıdan aşağıya herhangi bir şey düşebilir. Bir eski merdiveni sökerken tabi battaniyelerle de korumaya aldık burayı. Tabi eski merdiven bayağı bir rahatsızlıkları olduğu için, tam kapanmadığı ve gönyede oturulmadığı için bunu söktük ve yenisine biz Almanya'dan özel üretilmiş, bu yere özel 70'e 90 santimetre ısı yalıtımlı bir özel çatı merdiveni getirdik. Mini Exclusive'in Eco paketinden getirdik. Bu aynı zamanda kilitli bir sistem. Evet, burada gördüğünüz gibi yani kapatıyorsunuz kapanmıyor. Bu da burada böyle problemler olabiliyor. Şimdi bizim merdivenimizde hiçbir şekilde böyle problemler olmuyor. Burada en önemli durum yerin hazırlığının yapılması. Yerin hazırlığının tamamen yapıldıktan sonra tabii bizim mevcut olan merdivenimizin makaslı alüminyum merdivenimizi kenara alıyoruz. Kasasıyla beraber, kapağıyla beraber pervazlarını taktıktan sonra bunu yerine oturtturuyoruz. Ondan sonra biz burada tabii şöyle bir şey yaptık. Tavanımızın beton kalınlığı 10-12 santimetre gibi olduğu için çok düşük. Bunlara biz genelde buldex atıyoruz sağlam betonlara ama bu tarz 10-12 santim yerlere çok güvenmediğimiz için tekrardan merdiven kasamızın etrafında bir temiz 5'e 5 çıtalarla bütün her tarafını dönüyoruz. Aynı zamanda kasadan 5'e 5 çıtalara sağlamlaştırarak vidalarımızı atıyoruz. Ondan sonra tekrardan bütün ayarlamaları yaptıktan sonra buldex vidalarımızla merdivenimizin de hali hazırda bazı boşlukları var. Oralardan atın diye gösterildiği. Almanya'dan o şekilde geliyor ürünlerde. Oradan da yine aynı şekilde buldex vidalarımızı, evet, ustamız da şu an atıyor. Evet, bu merdivenimiz dediğimiz gibi ısı yalıtımlı bir paketti. Kapağı ve etrafın, kasanın etrafındaki bir hava sızdırmazlığı, bir toz inmesini engeller yukarıdan aşağıya. Aynı zamanda kapağımız ısı yalıtımlı bir kapaktır. Ses ve ısı yalıtımı çok yüksektir. Burada tabii ayarlamaları tam yapabilelim diye takozlanma, evet, sağında ve solunda kapak aşağı yukarı oynamasın diye. Evet, gördüğünüz gibi burada 5'e 5 çıtaları gördünüz. En üst kısımda tabii burada oturdu. Burada sağlamı aldık. Akabinde dediğim gibi buldex vidalarla da yerlerinden atmış olduk. Noktasal yük 150 kilogram taşıma kapasitesi vardır bu ürünün.
Metrekare ise 350 kilogram taşıma kapasitesi vardır. Bu ürünümüz 5. ayın 18'inde üretilmiş bir üründür. Özel siparişle üretilmiş bir üründür. Standart bir ölçü değildir çünkü burası. Evet, burada da montajım, çünkü demir bir merdiveni söktüğümüz için burada sökerken bazen aşağı tarafta gördüğünüz gibi sıvalarda, alçılarda çatlamalar oldu. Bunların rötuşlarını yapıyoruz biz. Ve en son boyacı burada bir zımpara ve boya işlemiyle işi finishleyecek. Burada gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde görünüyor. Evet, burada önemli olan kilitli bu merdivenimiz. Bu kilidi de sopamızın ters tarafıyla açıp sağa doğru çeviriyoruz ve açılıyor. Ondan sonra kendimize çekerek getiriyoruz. Burada da aşağı tarafta hemen merdivenimizin bir tutamacı var. O tutamacı tutarak sopayla beraber biraz hafiften yukarı kaldırarak kendimize çekersek hemen merdivenimiz geliyor. Sopayı herhangi bir yere bırakıyoruz ve merdiveni elimizle oturtuyoruz aşağıya doğru. Evet, burada merdivenimiz sağ ve sol taraflarındaki kilit haznesine kilitlendiği zaman kilitleniyor ve çok sağlam bir şekilde yukarıdan aşağıya hiçbir şekilde kimse açamaz bu merdiveni. Bazen müşterimiz isteyebiliyor. Hırsızlığa karşı yukarıdan aşağı hiçbir şekilde açılamasın diye. Evet, kapanma noktasında da elimizle yani sopayla da itebiliriz. Kendi yuvasına oturuyor bu şekilde. Çok sağlıklı bir şekilde. Evet, kapanırken de yaylar yardımıyla havada kalıyor zaten. Bu şekilde sağa çevirerek tekrardan kapatıyoruz. İyi günler diliyoruz. Sağlıkla kalın.